Şimdi K P S S çalışan bir arkadaşımız bana bir tane soru gönderdi ve o soruyu çözeceğiz. Bakın ne yapıyorum. Burada içeride işlem yapmayın asla. Şu kök onu dağıtın. Dağıtın. Çarpıyorum. Kök on çarpı kök üç virgül altı artı kök on çarpı kök bir virgül altı. Şurada bakın kökün dereceleri eşit olduğu yüzden aynı kök içerisinde yazıyorum. on çarpı üç virgül altı artı kök on çarpı bir virgül altı olarak yazıyorum. Şurayı çarptığım zaman ne yapar arkadaşlar şurası? Kök otuz altı. Şurayı çarpınca ne yaptı? Kök on altı. on ile çarpmak şurada sıfır, virgülü bir tane kaydırmak demek. Bakın şurada yine sıfır var, virgülü bir tane kaydırmak demek. otuz altı nasıl çıkar dışarı? otuz altı neyin karesidir? altının karesidir. on altı dediğimiz dördün karesidir ve dolayısıyla dışarıya altı diye çıktı, dört diye çıktı. Toplamı da on yaptı arkadaşlar.